Zor ya. Bu kadar kalabalık olursa bu hayvan tabii Korkar yani.
abi isim yazıp verdin mi listeden? Verdim mi? İsim yazıp listeden vermeyen var mı?
Vallahi birden öldürdüm ya bak.
Abi bak bunlar birer birer giderse
Tamam şimdi halledeceğiz tamam.
Bak birer birer giderse olur bu.
Abi tamam birer birer gidecek.
Tamam. Hepsini taptık nasıl takacak? Birbirine gidiyor o zaman.
Tamam.
Tek tek indireceğiz bunları.
Tamam bir dakika bekle. 492 97. Şöyle bir uzaklaşsın. Sadece burada bağlayan arkadaşlar.
78 83 kimin?
Hayvanlar ürktü bak. 497 8.
KDV dedik. Bak. Basına söyleyeyim. Merhaba Mustafa abi.
Kayda giriyorsun.
KDV dedik. KDV iptal oldu.
Hadi
2400 lira KDV almıyoruz.
Gözlerini bağlayan bari. Gözlerini bağla.
Geçirseydik keşke abi. Lan bırakma şunu.
Burnundan yakala, burnundan, burnu yandan.
Çek abi. Yavaş. Bak. Şimdi bak.
Yürü yürü, tamam bırak bırak. Yavaş. Kısa tut, uzun tutma, uzun tutma. Kısa tut.
Ya 4-5 kişi hayvan taşıdım ya. Tek kişi taşıdım hayvan.
Tam şuraya yanaştı ya.
Bunlar hiç ip görmemiş ya hayvan. Evet. Ufacık hayvana bak ya.
Yüzünü kapat abi.
Kaçtıysa üzerine gelirim abi, kaçma.
Evet.
Bir dakika, bir dakika ayağını
Bitti.
Şuna çek. Çek.
Kapat abi.